Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün biz kayısı yarışması yapacağız.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün kayısı yeme yarışması yapıyoruz. Evet, bir önceki videomuzda hatırlarsanız biz bu kayısıları ağaçtan toplamıştık. Ve şu an <laughs> Simay sen ne yapıyorsun? Ama o koyduğun kadar yiyeceksin o zaman.
Evet.
<laughs> Şu an tabağımıza kayısıları koyacağız ve en önce kim bitirirse ne yapacağız bitirene çocuklar?
Ha, dam dam da.
Dondurma mı olsun yoksa bir poşet abur cubur mu?
Abur cubur.
Simay dur anneciğim ya. <laughs> Allah Allah. Tamam, kazanana bir poşet abur cubur. Hayır, daha başlama, dur Simay. Olmaz, kaçar tane koyuyoruz tabaklarımıza?
Böyle.
Simay kaç tane koymuş? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, bir de elinde 10. Onu saymıyorum. Tek bir tane daha koyuyorum sana Simay. Tamam mı? 10. Miray sen tabağında 5 tane var. 5 tane daha ekle hemen. 10 tane yiyebilecek misiniz?
Ya ben yerim.
Tamam.
Ben
Hadi. Oldu mu? 2, 4, 6, 8. Şöyle 9, 10. Şimdi ben bunu alayım kenara.
başlayalım mı?
Dur Simay. Ama Simay tamam. Onu saymıyorum. Yeniden başlayacağız. Bir yutsun ağzındakini, bekleyelim. Kızlar 1, 2, 3 başlayın. Başlayın hemen. Simay dur Simay. <laughs> Hepsini birden ısırma. <laughs> Olmaz. Olmaz, tek tek ye. Boğazına kaçar öyle. Evet bakalım. Miray birinciyi ağzına attı. Bitti. Evet, ikinci geliyor. Bakalım ikinci. Evet, ikinciye başladık. Simay ne oldu, hızlı başladın kızım, yavaşladın şimdi. Haydi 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 haydi. Ben de sizinle beraber yiyeyim çocuklar. <laughs>
Hızlı hareket ettim.
Evet, Miray çok hızlı hareket ediyor ve Simay onu izliyor. Simay neden durdun Simay? Hızlı Simay.
Oo, çok az kaldı.
Simay ödülü kaybedecek. Bir poşet abur cuburu kaybedeceksin Simay. Hadi hadi hadi. Ne oldu, yoruldun mu hemen?
Üçüncüye geçiyorum.
Kızlar 10 taneyi bitirebilirseniz helal olsun size. Bir poşet abur cuburun yanında size bir de dondurma.
Bu da ikinci de ben üçüncüdeyim.
<laughs> Ya hadi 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 hadi. <laughs> Evet, Simay'ı görüyoruz. Simay ağzını doldurdu. Simay çok zor yarışıyor. Simay nereye gidiyorsun? Kaçma, gel buraya. Evet, Simay kaçtı. Ben onu hemen yakalayıp geliyorum. Evet, Simay'ı getirdim ve tekrar yarışmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Miray'ın 2, 4, 6 tane kalmış. Bravo. Simay'ın 2, 5, 8 tane. Simay, Simay. Başta hızlı başladın ama. Hadi. Yoksa kaybedersiniz bu bir poşet abur cuburu kızlar.
Oo. Hızlayacağım.
Hadi bence de hızlanın artık. Tamam ama devam edin. Evet.
5 kaldı.
Hadi. Evet, Miray 5. de.
Anne ne oldu? Ne oldu?
Sanırım Miray kazanacak herhalde Simay. Ağzına çok mu doldurdun sen? Sizce kim kazanacak arkadaşlar?
Ben.
Miray'ı mı tutuyorsunuz? Simay'ı mı tutuyorsunuz? Simay kimi tutsunlar? Simay'ı tutmalarını istiyor. <laughs> Haydi kızlar, hadi kızlar. Evet, Simay tekrar hızlandı arkadaşlar. Simay sahalara döndü. İnanmıyorum, Miray kaçıncıya geçti?
4.
Beşinciye geçtin. Pardon, altıncıya geçtin. 4 tane kaldı.
Hayır 5.
Altıncı oluyor kızım o elindeki. Tabii. Evet, Simay yine uzaklara daldı. Kim bilir neler düşünüyor.
Ben kazanacağım.
Niye daldın? Alo. <laughs> Miray kazanacak. Simay kaybedeceksin kızım bak. Gidiyor bir poşet abur cubur. Bak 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 Simay. Gidiyor.
Burada biri var.
Evet. Çeşit çeşit jelibonlar, topi top, şeker. Otur otur hadi. O da ne? O da ne? Altıncı da ağza gitti ve yedinciyi elimize aldık. Ve şu an Simay halen kaçıncıdasın? Ha? Üçüncüdesin. Hadi hadi hemen üçüncüye at ağza, dördüncü. Evet evet arkadaşlar, Simay dörde başladı. Dördüncüyü eline aldı. Bekliyoruz.
3 kaldı.
Evet.
O da ne arkadaşlar? Evet, Miray sonuncuyu yiyor. Hayır Simay, kaçırma onu, bırak buraya, gel bakayım. Ve kazanan şimdiden bence belli oldu. <laughs> Miray kazanıyor. Ve Miray zaferini kutluyor. Sevinç dansı yapıyor. Yap bakayım dansını bir daha Miray. Evet. Evet, evet. Ve Simay sen onları saklayamazsın. Bırak Simay. Miray sonuncuyu yemeni bekliyoruz. Miray sonuncuyu zevkle yiyor ve çok yavaş hareket ediyor. Nasılsa kazandım diyor. Evet. Simay'ınkine bakalım. Simay hep yarım bırakmışsın. 2, 4, 5 tane kalmış. Bir bu, bir de burada yarım.
Oley!
Simay kaybettin ve Miray yaşasın, kazandık. <laughs> Evet Miray, kazanmak nasıl bir duygu, anlat bakalım.
Çok iyi duygu.
<laughs> Ver bakalım neler kazanmışsın. Simay, ne oldu annem, mutsuz mu oldun? Oyalandın ama sen.
Şiştim ya.
Şiştin mi?
Evet.
Geç otur bakalım ne kazanmışız bakalım. Ve Simay da ne kaybetmiş görsün. Oo!
Aa!
Ne aldın sen? He?
O bütün şekerleri.
Oo, bir poşet topi top. Hamburger jelibonlar, kola jelibon.
Anne aç.
Marshmallow. Ne yok, neydi bu? Çokomel.
Evet.
Bunun içinde de bir sürü topi top, şeker, kraker, her şey var.
Oo, çok güzel.
Kazandın Miray, seni tebrik ediyorum kızım. <laughs> Tersten oldu ama olsun. <laughs> Miray, Simay aldı hepsini.
Aa!
Ama sen kaybettin Simay. Hah, sıkı tut Miray. Simay kaybettin sen onu, getir. Ver. Aa, Miray, o kadar kayısı yiyen sensin. On ama. <laughs> Aa, bonibonu da almış. Gel buraya, kaçma. Kaçtı. Bak kaçırdın. Kaptırdın ha.
Neyse benim bir sürü abur cuburum var.
Şş, nereye gitmiş? Gel buraya.
Konuşalım.
<laughs> Miray ya. Kaptırdın kızım ya.
Geliyor, evet geliyor.
Hah, gel buraya. Yakalarım seni. Tamam, sen onları hemen al götür sakla, tamam mı? Arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Sıkı tut çek. Geldi yine. Geldi canavar, geldi yine. <laughs>